Kıymetli çiftçilerim merhabalar. Kırkağaç'tayız bugün. Kırkağaç'ın bir köyündeyiz. Ovaköy. Taban suyu yüksek, vertisilium fazla ve halka leke çok fazla olan bir bahçemiz, Yüksel kardeşimizin bahçesiydi. İki yıl önce buldu bizi. Hocam ağaçlarımı şimdiye kadar hiç budamadım. Bol miktarda halka leke var ve her ağaçta aynı oranda meyve almıyorum. Yardıma koşar mısın dedi ve iki yıl boyunca ilgilendik. Artık bu yıl devredeceğiz size. Bu bahçede yoğun işler yaptık. Çünkü burası Kırkağaç Ovası ve burada ovada ve hemen dere yatağı buralar. Halka lekeli mücadele çok zor oldu ve burada bir tane de Edremit budamıştım. Katliam yapmıştım. Her yerini kesmiştim. Kuruydu her yer. Ee, ve gençleştirme budaması yaptık. O ağacın son hali çok merak ettiniz. Meyve almış mıydınız o ağaçtan hiç?
Daha önce hiç meyve almamıştım. Bu sene yıkılıyor meyveler.
Bu sene göreceğiz şimdi son halini. Şimdi siz de o zaman burada bin tane ağacımız var kıymetli çiftçilerim. Bin ağacımızda eşit bir şekilde meyve var mı yok mu onu göstereceğiz. Görüyorsunuz su da yok, damlama da yok. Kaldırmış damlamayı. Neden kaldırdın damlamayı?
Çok ot olduğu için.
Şimdi değerli çiftçilerim biz ne yapalım bu bahçede? Ee, hem bahçe sahibi kullandıklarını söylesin hem de şu anda kuraklık biliyorsunuz birçok yerde de zeytinler buruşmaya başladı ve bu arada hemen komşu bahçeleri göstermeden olmaz. Biliyorsunuz ki tüm bahçelerimizin hemen sağındaki ve solundaki bahçeleri de gösteriyoruz. Tabii bir gün dayak yemezsek iyi. <laughs> Kıvanç, hatırlıyor musun? Kışın burada budama yapmıştık biz.
Hatırlıyorum.
Hatta sen de bir ağaç budamıştın değil mi?
Evet.
Evet. Hepsinin aynı seviyede olduğunu görüyorsunuz. Kışın zaten burayı budarken açıklamalar kısmına atacağım. Budarken halini izleyebilirsiniz. Yani anormal bir iklim geçiriyoruz biliyorsunuz bu yıl. Her ne kadar da çok sert budasanız da, her ne kadar da sulasanız da yani zeytinlerimiz buruşmaya mahkum olacak gibi. Değil mi Kıvanç? Şöyle ağaçlarımızın hali. Görüyorsunuz ki üç yüz altmış derece her yerinden. Aa, bir tane meyvemiz buradaymış. Değil mi? Ve şu ağaçlara da baktığımız zaman üç yüz altmış derece etrafından dönüyoruz. Ve eşit bir şekilde meyve olduğunu görüyoruz. Değil mi Kıvanç?
Evet.
Bunlar da bizim inşallah önümüzdeki yıla meyve yapacak sürgünlerimiz. Hemen dönüyoruz bir başka ağaçlara doğru. Şöyle.
Şimdi hemen sınırdaki bir komşulara doğru da yönelelim. Ağaçların hepsinin bol miktarda sürgün olduğunu görüyoruz. Bol miktarda meyve olduğunu görüyoruz. altı yaşını bitirdi. yedi yaşı kaç yaşına giriyorlar?
Şu an altı bir kısmı, bir kısmı beş. yediye de yaklaşanlar var.
Peki Vertisylium'dan sonra artık kuruyan var mı hiç?
Şu anda yok hocam.
Evet. Şimdi komşu bahçeye doğru bakalım. Dıştan meyve görünmüyor kıymetli çiftçiler. Ağustos'un ortası, ortalarındayız şu anda. Yani buralar siyah olduğu zaman daha belirgin hale gelecektir. Şöyle iç kısımlara doğru bir girdiğimiz zaman da altı yaşındaki bir bahçeyi, bir ağaçları görebiliyoruz. Bol miktarda sürgün, sürgün, sürgün olmalı. Çünkü bizim her şeyimiz biliyorsunuz ki neydi? Sürgündeydi. Gözüm buraya hemen şey yapmaya başla. Sulamaya başla hemen. Bak suyumuz var. Hemen sulayalım. Şimdi daha büyük bir komşu bahçemiz var. Biliyorsunuz ki kışın da buraya çekmiştik. Hemen ikinci ağaçlara bakalım. Üçüncü ağaçlara bir bakalım. Halka lekeden dolayı biliyorsunuz ki çok sık dikim ve gereksiz odunlardan dolayı birazcık dal kurumaları görebiliyoruz. İç kısımlara doğru girildikçe meyve azlığını da görebiliyoruz. Bu şekilde kuru dallarda bol miktarda sinek var bu arada. Hemen üçüncü, dördüncü, beşinci ağaçlara doğru bakıyoruz. Komşu bahçe kıymetli çiftçiler. Kırkağaç'ta ova bir köy burası. Açıklama kısmında bahçemizin budarken halini izleyebilirsiniz. Hoppa. Bol miktarda sinek var ya burada. Vallahi bu da ilk ağacı. Burada hava almayan yerlerde hiç meyvesi yok. Hemen güneş gören yere bakıyoruz. İlk sırasında of çok sinek var ya. Bu da bizim meyveler. Kırkağaç'ta bir bahçe. Kıvanç, yoruldun mu? Yorul. Susadın mı? Diğer komşuya da bakalım mı sol tarafa? İsterseniz siz arabaya doğru gidin. Ee, çocuk yorulmasın. Kıymetli çiftçiler, şimdi sol tarafa doğru bakacağız.
Ağaçlarımız yere değiyor şu anda. Yerden bir kaldıralım. Bildiğiniz hepsi yere değiyor şu anda. Ağacımızın hali. Hemen sınır bahçelere doğru girelim. Evet. Kıymetli çiftçilerim, hemen sol tarafta bir bahçe. İkinci ağaca bakıyoruz hemen. Bu da sol tarafta bir bahçe. Olan meyveleri göstereyim yakından. Olan meyveler de buruş buruş. Bakın şu şekilde çalı, çırpı, ne ararsanız var. <coughs> Çok fazla sinek var. Yani bir ağacınızın çok büyük oluşu size çok meyve vermez kıymetli çiftçiler. Bakın bu yıl sözde çok fazla meyve var. Farkındaysanız her hafta videolarımı paylaşıyorum. Videolarımın yani bahçelerimin hemen dibindeki bahçeyi de paylaşıyorum. Artık bize mi denk geliyor bilmiyorum. Bizim bahçemiz bol miktarda meyve ama komşu bahçelerimiz de bol miktarda kuru dallar. Evet, bizim bahçelerimiz de böyleydi. Onları biz bir şekilde kurtardık. Çok fazla sinek var kıymetli çiftçiler. Evet. Görüyor musunuz? İçerilere doğru gidildikçe daha da meyvesizliği görebiliyoruz şu anda. Bu yıl bol miktarda meyve var deniliyordu. Zaten bir kısmı da orman yangınlarından dolayı yandı. Kalanlar da böyle küçük küçük buruş buruş oldu. E, taneyi nasıl yapacağız? E, tane yok. Evet. Hemen ilk ağaç benim ağaçlara bakalım. Hemen bunlar da ilk ağaçlarımız. Şöyle bir kaldıralım. Şöyle. İkinci ağaca hemen bakalım. Bu şekilde. Evet. İçerilerdeki meyvelerimiz.
Şurada benim favori ağacım var bir tane. Çok küçük ve çok güzel meyvesi var şöyle. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Yüksel, şu ağaç çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor. Budarken bile çok hoşuma gidiyordu bu ağaç. Şu ağaç çok güzel diyorum. Çok hoşuma gidiyor. Gerçi hepsi öyle de bu ayrı bir güzel. Şu ayrı bir güzel zaten. Maşallah yani baksanıza. Bir kasa dolusu meyve. üç yüz altmış derece her yerinde meyve kıymetli çiftçilerim.
Bir kasadan da fazla var herhalde.
Nasıl Yüksel? Bir yılda, bir buçuk yıldaki değişimi nasıl oldu?
Şu anda ağaçlar çok gelişti, çok büyüdüler. Yani ben bile şaşırıyorum bazen nasıl bu kadar büyüdüler diye.
Evet.
Filize güzel de filiz gelişimi oldu.
Ama siz de e, hem güzel bir budamayla sezona e, ne yaptınız?
Hı hı.
Daha iyi hazırlandınız. E, bölgede herkeste halka leke oldu. Sizde olmadı zaten, budarken de görmüştük biz. E, şimdi bölgede de hemen hemen şu anda bakıldığı zaman ve bütün köylü de biliyor zaten en güzel bahçenin senin olduğunu herkes biliyor. Bir memur olmana rağmen ve genç yaşında bu başarıyı sağladığınız için ben size ayrı teşekkür ediyorum.
Aynen.
Biz ne kadar da ilgilensek de bunu e, düzenleyen, organize eden sizsiniz.
Biz de size teşekkür ederiz hocam.
Ne demek? Yani biz sıkıntılı bahçe, yani şu anda iki yıl sonucunda bahçe sahibi etraf civarlara göre, komşulara göre bir fark görüyorsa biz o zaman doğru bir iş yaptığımızı düşünüyoruz ve böyle de yola devam ediyoruz.
Aynen.
Eğer ki
Yani bu şekilde devam edeceğiz bakmaya.
evet,
Önümüzdeki iki üç yıl içinde de iyice artık bunları büyütüp tam verimli bir hale getireceğiz.
İnşallah, İnşallah. Mesela şu çok güzel bir formu var. Hem sürgünü var hem meyve yapısı var. Tabii ki memur olduğun için polis memuru birazcık daha böyle e, tek başına olduğundan dolayı eksiğimiz de var, yok değil.
Aynen.
Onları da tamamlayabilseydik.
Gecikiyoruz bazı şeylere.
Evet. Şimdi bizim arkadaş diyor ki, hocam diyor videolarda görüyoruz ama canlı gördüğümüzde daha farklı diyor.
Elimizden geldiğince iyi. Aynen.
Dur onu bir dinleyelim. Abi canlı görmek nasıl bir duygu? <laughs> Ekipten ayrıldınız hemen. Her ağaçta eşit bir şekilde meyve olması, eşit bir şekilde sürgün olması nasıl bir şey abi? Şu ağacın şekline bak ya, hepsi yere değiyor. Ağacın dağılımına bakar mısınız? Kıymetli çiftçiler. Komşuları da gördük. Evet.
Bir Edremit ağacını çekelim. Sonra sonlandıralım. Bin ağaç var değerli takipçiler burada. Yani bin ağaçtan bir on sekiz yirmi ton arası bekliyoruz. altı yaşında bir bahçe. He? Eren abi seni yesin mi? Sen onu iç, sonra ben seni içeceğim, tamam mı? Hı. Hadi takipçilerimize buradan selam göndermek istiyor musun? Görüşürüz. Evet. Bu Edremit kıymeti çiftçileri. Bu Edremit'i birçoğunuz biliyor. Yere değiyor şu anda. Yıllarca meyve yapmayan bu Edremit ağacı. Size zaten budarken ne dedim? Bu ağaçlar yıkılacak dedim. Dedik mi abi? Burayı da kesmiştik biliyorsunuz gövdeyi. Kestik ve bunları bu hale geldi. Evet. Bu ağacı açıklama kısmına atacağım. Budamıştık. Kupkuru bir ağaçtı bir buçuk yıl önce. Ve kupkuru ağaçta da budarken rekor meyve alacağız demiştik. Yani bir buçuk yılda hiç meyve vermeyen bir ağaçtı bu. Bahçe sahibi en son bana ya Eren hocam bir ağacım tek kaldı onu budar mısınız dedi. Allah Allah. Nerede ki o ağaç dedim. Burada birkaç tane ağacın ortasında kalmış bir kuru ağaç. Ya buralar hepsi ağaç temizlemiş. Kupkuru. Aldım motorlu testereyi değerli çiftçiler. Parçaladım, ettim. Yani Edremit cinsi bu şu anda. Şöyle böyle bir kaldırayım ben bunu. Şu şekilde. Burayı da gençleştirme budaması yapmıştım. Gövdeyi kesmiştim. Hocam her tarafı kestiniz, parçaladınız. Merak ediyoruz o ağaç ne oldu, yaşıyor mu acaba diye. Evet yaşıyor. Böyle çizikler atmıştı motorlu testereyle. Ağacı bir nevi bir buçuk yılda baştan doğdu ağaç. Böyle bol miktarda hava sirkülasyonu sağlamıştım. Bölgede kışın bütün Edremit ağaçları meyveyi döktü. Ama bu ağacımızın her yerinde hava sirkülasyonu sağladığımızdan dolayı halkalı lekeyi kaptırmadık. Düz taban yerdi ve dere kenarıydı. Ve şu anda da çok güzel bir verim var.
Evet. Yüksel. Eklemek istediğim bir şey var mı? Bu bahçeyi çok merak ediyorlardı çünkü hocam görmek istiyoruz diye.
Hı hı.
Abimiz de inşallah önümüzdeki yıl bahçesini <laughs> alacağız. Yani bahçesinin sıkıntıları. Gel abi senden dinleyelim de. Abi gel, yüzünü göstermeyeceğim, gel. Şimdi ilk yıl bahçe sahipleri görünmek istemiyorlar. Bahçe sıkıntılı ya. Abimizin bahçesi de sıkıntılı. O da Soma'da. İnşallah seneye onun bahçesini düzelteceğiz. Onun da sekiz yüz tane yirmi yaşında e, gemlik tipi zeytini var. E, bahçenin sıkıntısı ne abi? Abi göster.
Filiz yapmıyor. Sürgün yok.
Filiz yapmıyor, sürgün yok. Sonra iki yıl sonra bahçe düzeliyor. Hocam beni çek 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 deniliyor. Ee, üzülmeye gerek yok abi. Her bahçenin bir şeyi var. Bak kendi bu bahçeyi gördü. Sağ komşuları gördünüz. Ön komşuları gördünüz. Hiç meyve yok. Meyveye geçtik. Ağaçlarda bir keyif yok. Yani sizin bahçede ağaçlar yeşil değildi. Baktığınız zaman ya yüklü ağaç nasıl belli oluyor? Hem yüklü hem de e, bol miktarda sürgün var. Ağacın, ağaçlarda bir gövde bir odun görüyor musun?
Hayır.
Sizin bahçenin sıkıntısı neydi?
Birçok odun var.
Odun var. Bak burada da aslında odun görünmüyor. Bu bahçeyi ben budarken hani yaprak adına bir şey yoktu abi. Kupkuru dallardı ama hiç korkmadık. Hem bölgede en çok meyve bunda var. Hiç böyle bir tabloyu bekliyor muydunuz?
Yok.
Ya hiç meyve almış.
Beklemiyordum açıkçası.
Çünkü kupkuruydu. İlk izleyenler biraz garip gelebilir bu ağaç ama aşağı linkini bırakacağım. Yani ağaçta <laughs> taze dal diye bir şey yoktu kıymetli çiftçiler.
Şu an
Hemen arkasındaki gövdeden kestim. Çünkü hepsi kuru, baş edemezdik. Burada da makasla tek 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 ne yaptık Kıvanç?
Kestik.
Hepsini kestik. Kıvanç'ın dediği gibi. Ne yaptık sonra? Aslında bahçe sahibi fazla ilaç gübre de kullanmadı yani, bir doğruyu konuşmak gerekirse, değil mi?
aynen. Aynen.
Çünkü yetiştiremiyor. E bakın suya da ihtiyacı var.
Çok fazla olmuyor.
Bak sulamıyor. Bizden bu kadar bayağı bir yorulduk, değil mi? Görüşürüz. Kıvanç. Hadi bakalım bir takipçilerimize Allah'a ısmarladık de, de bakayım.
Bay bay yapalım.
Abartma.
Bir daha söyle bakayım.
Abartma.
Hoppa. Görüşmek üzere.